Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebe yaka kalıbı hazırlayacağım. Yaka kalıplarında hangi kıyafete uygulanacaksa o yaka, onun kalıbı üzerinden hazırlanması gerekir. Yani bir tane yaka kalıbı birçok bedene uyum sağlamaz. Şuradaki yaka oyuntularıyla ilgili olan bir durum bu. Bu benim arka kalıbım, bu da ön kalıbım. Ön kalıbımı böyle ortadan ikiye katlıyorum. Ön kalıbımızla arka kalıbımızı omuz hizasında üst üste koyuyoruz. Bu şekilde yakalar aynı tarafta, kol evleri aynı tarafta olacak şekilde üst üste koyuyoruz kalıbımızı. Yalnız burada omuz dikişinin yapılmış olması gerekiyor önceden. O yüzden buradaki şu çizgiyle buradaki şu çizgiyi üst üste getiriyorum. Yani buradaki dikiş payını iptal etmiş oluyorum. Omuz dikişi yapıldıktan sonra yaka takılacak çünkü. Bu kısmı şimdilik bantlıyorum. Buradaki yaka çevresi üzerinden bebe yaka kalıbı hazırlayacağız. Ön ortası burada, arka ortası da burada. Yalnız arka ortanın dikiş payı var. Bu dikiş payını iptal ederek hazırlayacağım kalıbı. Üzerine böyle bir kağıt koyuyorum. Buradaki yaka oyuntusunu dikiş paylı haliyle alıyorum. Arka ortada dikiş paysız olan çizgiden bir hat alıyorum. Bu yay çevresinde belli uzaklıklarda yaka genişliği için işaretler alacağım. beş santimlik bir yaka benim için yeterli. Bu yay çevresinden beşer santimlik işaretler alıyorum. Aslında birazcık pervaz mantığı var burada. Bebe yakanın ovalliğini vereceğiz ön ortanın olduğu kısımdan. Önce bir göz kararı kesik çizgilerle oluşturuyorum hattını. Daha sonra riga ile üzerinden keskin hattını belirleyeceğim. Riganın iç tarafındaki eğriyi kullanıyorum. Aldığım kesik işaretleri birleştirdim. Burası arka ortası. Arka orta düz boy ipliği. Şimdi bu kısımda arka ortanın olduğu hattan bunun simetriğini alıyorum. Bu kalıpla artık işim bitti. Tam bu arka orta hattından kağıdı ikiye katlıyorum. Ve yakanın simetriğini alıyorum.
Bebe yaka kalıbımızın simetriğini de aldım. Yakanın olduğu çevrede dikiş payı vardı. Sadece şu çevreden dikiş payı veriyorum. Burada dikiş payı yok çünkü. Yaka çevresi için bir santimlik dikiş payı fazla gelir. Buraya altı yedi milim kadar bir dikiş payı veriyorum. Şimdi tekrar arka ortadan ikiye katlayıp simetriğini alıyorum. Dikiş payının da simetriğini alıyorum. Bebe yaka kalıbımız da bu şekilde. Bu parçadan iki tane kumaş kesmemiz gerekiyor. İçerisine de bir tane tele olacak. Her iki kumaş için de tele kesebilirsiniz ama bir tanesi de iş görüyor. Bebe yaka kalıbımız da bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Diğer videolarımı görmek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.